Katıl.
Sonunda ya. <laughs> Squidward. <laughs> SpongeBob karakter seç. O zaman ben de Patrick olayım. Patrick. Lan niye başlattın? <laughs> Karakter seçseydik.
Niye? <laughs> Oğlum seçmedim mi? Aa!
Furkan kapını
Tamam.
Çöp map ya.
Oyunun sesi çok çıkıyor.
Kaç tane map var burada?
Oyunun sesini ayarlamam gerekiyor.
Ben hangisi oldum lan? Ben John Wick olmamış.
Save the pissing contest for later.
Ya ha tam John Wick <laughs> şey
Hello? Anybody else
Ya ben tamirci
James Bond olmuşum.
notice this
olmuşum.
John Wick ne ya?
building's on fire?
Sen Lil Nas X'sin şu an. Bir dakika.
KFC olmamış ya.
Aa!
Aa!
Furkan!
Lan bırak beni kurabiye canavarı.
Götten giriyorlar.
<laughs> Bas bas gelmesin.
<laughs> Bas bas gelmesin diye.
I don't know, I think we should stick together. You cool with that?
Aha şimdi öleceğiz hepimiz.
Ellis.
Niye öyle bir şey olsun ki?
Pleasure to meet you, Rochelle.
Ben varım burada. Bak pırasam kan oldu.
Burada Lil Nas X var. Bana bak.
Neyimiz ne?
Pırasam kan oldu.
<laughs> Tipe bak.
Sayfı. Anime kızı.
Furkan'dan uzaklaşınca gözümüz...
<laughs> Elektrikler gitti abi. Aha yerde silahlar.
Aha.
Ne oluyor? <laughs> Ne oluyor lan?
Bu ne lan? Ne oluyor?
<laughs> Kaç kaç kaç.
MFÖ geliyor.
Ne oluyor lan? Sevgilimi aldılar, sevgilimi aldılar. Lan çık.
Ben üstüme Hunter atladı, Hunter atladı, Hunter atladı. Ölüyorum, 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 yardım.
Kolay gelsin.
Geliyorum.
Ha vallahi ölüyorum.
Lan alın şunu. Bismillahirrahmanirrahim.
Bende de var Molotov.
Well, I'll be damned.
Oraya nasıl gidiyoruz?
Fireproof zombies.
<laughs> Ne yapıyorsun oğlum, yürüsene.
<laughs> Yürü.
<laughs>
Gidemiyorum, yürüyemiyorum. Çıkıyorum ben.
Hadi oğlum gelsenize.
Gidemiyorum ki.
Oğlum sen nasıl çıktı?
Sizi bekliyorum.
Ha <laughs> buradanmış.
Allah'ım yarabbim ya.
<laughs> Biz Tarzan gibi tırmanmaya çalışıyoruz.
Ne diyorsun oğlum, bak bizi telef edeceksin küfürlerden.
Ya!
<laughs> Ben molotofu ben alayım.
Molotov here.
Niye öyle diyorsun ki?
Model.
<laughs> Ne diyorum? M16, M16, M16.
Ben aldım.
Herkes lan dur. Hayır hayır, M16 bitti.
Ben bayağı iyi bir şey aldım ya.
Nerede ki abi araba? Lan kim kusuyor?
Bana kustu, bana kustu, bana patladı.
Yanınıza poşet alın demedim. Doğru karar. Ben de sana patlardım.
<laughs> Ya biz. Kanka oradan değil bu arada.
Güzel fikir.
Ama sen bilirsin. Ve burada alarmlı bomba var. Alabilen alsın.
Ya bende molotof var, ağlama. We got pills here.
Ben bak çocuk.
Bir titreme geldi. <laughs> Titreme geldi.
O tank tank. O.
Lan tank lo.
<laughs> Tank diyor evde. Oğlum tank deyince korktum ya.
Oğlum ne bileyim ilk defa gördüm.
Ha burada markete gideceğiz.
Lan başlatma sen bizi.
Hani?
Kanka bak şurası.
Domat.
Bak şu.
Şey var mı molotof falan?
Ha güzel olmuş. Güzel aferin.
Molotov falan yok da. Şurada anime kızı pompalı tüfeği var.
Bak burada medkit var. Kullanmak isteyen falan varsa yani.
Ben kolayı alacağım abi.
Mentos'u da Serdar alsın. Haklısın.
Nasıl atıyorduk? Nasıl atıyorduk?
Sol tık. Şuraya at mesela.
Nereye?
Ben şuraya pusuyorum ya.
Şura şura. Tamam. Furkan benle geliyorsun, beni koruyacaksın sen.
Ben niye seni koruyorum? Sen beni koru.
<laughs> Yürü yürü. Yürü yürü. Hadi hadi hadi.
Zombileri üstüme aldım.
Tamamdır.
Her şey insanlığın umudu için.
Lan ne insanın umudu. Kolayla insanlığın umudu mu olur?
<laughs>
Yürü yürü yürü. Ne olmuş ki ya burada? Hangi araba?
Aa,
Ya salak.
Aa!
aynen aynen.
<laughs> Yaşlı değil.
Yanlışlıkla.
<laughs>
Onu bunu bilmem arkadaş. Yürü lan. Aç şunu.
Serdar'ı içeri almayacağım. %100 almayacağım. Ya çek önümden.
Ya salak Roşan gel şuraya.
<laughs> Sıkma bana.
<laughs> Emin ölüyor değil mi?
<laughs> Kız düştü ama.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Adamın AK Parti tanıkları var.
Tam orayı sansürle artık, ne diyeyim.
Ya abi bana niye işi çıkartıyorsun?
Başka işim mi var? Bak vurma. Vurma.
<laughs> Vurma vurma, sen vurma bana.
Bak 25 canım. Ya
<laughs>
şimdi ben ölürsem
Emin baltayla vurunca kaç can gidiyor?
vebali vebali.
Furkan'da
Aa burada zombi sürüsü gelecek.
Motoru testere mi? Yaladı beni, yaladı beni.
Ağlama elini.
Beni yalıyor, beni yalıyor, beni yalıyor.
Motoru teslim. Afiyet olsun.
Lan burada.
<laughs> Ne oluyor lan burası? <laughs> Ne oluyor lan burası?
<laughs>
Mermim bitti benim abi. Ne yapacağız?
Olamaz.
Alo.
Kapıyı biri zorluyor ama.
Kim o?
Dark Web Killer.
<laughs> Aa.
Ya hangi mal yaptı?
Lan niye yaptınız oğlum?
Bir şey olmaz. Görüşürüz.
Mermi bulan var mı? Ya da silah.
<laughs> Yavaş yavaş gidiyor elinde bıçakla. <laughs>
Gel lan.
Mezar taşıma vebali emin başın üstünedir.
Hayır.
Medkitimi oyun başında bana kullandırttı.
Lütfen sen tank.
Yazar mısın?
Ya Furkan'ı kurtaran enayidir diyor.
Aa!
<laughs> Ne diyorsun?
Lütfen gelin.
Medkit fazlalığı.
Come with me.
Tank geliyor.
<laughs> Nerede geliyor?
Allah kendiniz uğraşın. Ben kendi yoluma bakacağım.
Shrek geliyor. Gel, heh, geliyor. O geliyor.
Ben Duman konserine gidiyorum.
Yukarıdan mı geliyor, alttan mı?
Alttan.
Alttan geliyor.
Koşamıyorum ben.
Ömrümün son zamanlarında Duman konserine.
<laughs> Emin öldü.
Tamam.
Anybody know who the race car guy is?
AK-47 alıyorum arkadaşlar. Testereyi aldım.
Daha yere testere bıraktım ama çok az şarjı var.
Niye şarj az bunun?
Ya oğlum ne yapıyor?
<laughs> Ah, ah, ah! Sıkma! Oğlum senin canın da az bak, ben kazanırım. <laughs> Bu kazandı. Amına koyduğum.
<laughs> Easy. <laughs> Ya Furkan ne yapıyor?
Furkan sık şuna. <laughs>
Ya.
Abi de kaldırayım.
Roçer kaldırıyor zaten, ağlama.
Tamam arkadaşlar. Tamam. Yoksa bu düşündüğüm map mi? Evet orası. Geliyorum.
İkisi birden atlıyor üstüme.
Geliyorum aşağı doğru, gözükmüyorsun.
Atlayayım mı?
Ha, öldürün, ölüyorum.
Ben atlıyorum.
Atlama sakın aşağı.
Anam.
Ya. Furkan mal mısın?
Rochelle.
Serdar'ı kurtarmaya aşağı iniyorum.
Ya Serdar niye ben?
Ya. Sen.
Alçak gözüktü gözüme.
Ya gözünü kaybettik ya.
Kaybetmedik, hala ölmedik.
Ben öldüm.
O senin problemin, benim değil.
İşte.
Ya Jockey geldi oğlum, Furkan ne yapıyorsun?
Kanka sen niye benden uzaklaşıyorsun ki?
Kanka Snoop Dogg'u patlatsana Furkan, ne yapıyorsun?
Oğlum daha görmedim. Oğlum bir beni çek.
Ya Furkan ne yapıyorsun ya?
Ya ya.
Vurma zındık vurma.
Doldur şunu. Arabaya gelin çabuk, arabaya gelin.
Bekle geliyorum.
Serdar arkada ne oldu lan öyle?
Rochelle yüzünden öleceğiz gibi gene.
Önüme çıkma Serdar, kafana vururum. Ah tank!
Kanka dibinde tank var.
<laughs> Oğlum kafamı çıkardım. Shrek'le burun buruna geldik. Çok romantik bir andı.
Kalk evlat, kalk evlat. Oh.
Oo.
Oy.